Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak.
Tamam.
Sus la. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Tolga'yla az kadroları kapıştırıyoruz hocam. Tolgacım hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Ne haber Tolga?
İyidir abi, senden ne haber?
Vallahi ben de iyi olsun. Arkadaşlar, ay geldi bot. Arkadaşlar Tolga'yı çok sevdiğinizi biliyorum. O yüzden bu hafta sonu 4 videoda Tolga ile gelecek. 4'e farklı çalışmalar olacak. Hatta ikisinde çok farklı işler deneyeceğiz. Hele de biri var ki. Yani beklemede kalın, manyak videolar geliyor Tolga'yla. Demla Tolga.
Evet, yıllardır merak ettiğiniz o anı göreceksiniz. Ya da görmezsiniz, bilmiyorum.
Hadi bakayım. Oo. Ve bakalım Tolga'nın katası. Oğlum sen gene mi hesap değiştirdin?
Ya biraz da fakirlerin ruhunu anlayalım dedim. Zenginiz de.
Vay be. Fakirlerin halini anlamak için daha kötü bir hesap alan. Kötü dedin, 9 tane ikon var lan ana kadroda.
Efendim abi.
Ne haber?
İyidir abi, senden ne haber?
Vallahi iyi, ne olsun be. Yaşamaya çalışıyoruz. Okullar başladı mı?
Bana daha yok.
Doğru. Başlayalım.
Neyse,
Kardeşim bol şans.
sana da abi. Sana zaten daha çok ihtiyacım var.
Oğlum Ronaldo Owen görünüyordu. Mbappe, Rummenigge nerede? Ver lan. Gerrard. Ya ver ver ver. Backup. 11. Oo Tolga kastıracaksan oynamayalım gülüm. Ya
Abi baştan yapma abi ya.
şu hileyi yapma diyorum be.
Oy, free kick. Öyle yaprak diyeceğim de benimle öyle yaprak vuran yok. Hadi iyisin ha.
Sen de öyle yaprak vuran kimse yok mu? Ronaldo ha yedeklerde.
Yok. Yok abi, sen nerede baktın benim?
<laughs> Ronaldo vardı oğlum santrforunda.
O görünüşte vardı.
Ha öyle mi?
Tamam neyse, Kaka'yla bir plase tam 90'ı Çed onu dışarı çeler.
Sen Kaka'yla oradan bana gol at. 3 tane ikon siliyorum ben. Bu kadar net söylüyorum.
Ay.
Ananı avradım.
Az fark tabii ya.
Hocam Carlos ver. Beckham. Abi bu Beckham'a kurban olayım ya. Diğer Beckham geride kalıyor. Ona da baktık. Şunu atayım da. Ona da baktık. O Beckham tam orta saha, bu orta uzmanı. Yani bu adam biraz daha ofansif. O Beckham biraz daha defansif. O yüzden o geride kalıyor arkadaşlar. Tolga hadi bakayım.
Ben ikisini de kullandım abi. O sarı olan daha iyi.
Sarı olan mı?
Aslında Beckham'ın.
Oo! Kaka GG hocam. Hocam Kaka gitti.
Oo, Beckham GG. Maçı ata izle.
Hiçbir şey yok orada. Ezbere futbol işte, ne olacak?
Heh, ezbere uzun top. Heh.
Ne uzun top oğlum, atak yönü değiştirme denir ona lan.
Sakin. Atağa bak be. Dedik
Ayağa kalkmaya çalışıyoruz şu an Tolga. <laughs> Şu an ayağa kalkmaya çalışıyoruz.
gel buraya gel. Sen bana bir daha oy gol girmedi.
Sen var ya çok beleşçi bir çocuksun.
Ya bak niye attım golü mesela beleşlik almıyorsun.
Oğlum bu gol beleş değil miydi lan?
Yo, hakkımla attım. Kalkaydı.
Kalkaydı mı?
Bak golü izle.
Hadi bakayım.
Bak net ve tam orta saha. Bak izle. Geliyorum. Bak. Sen Carlos'u çekene kadar ben sana orta kafa gol attım bile.
Ay!
Arkadaşlar yeni uyandım, uykum var.
Ah!
Açacağım bekle 2 saat.
Bu adam bende ne zaman video çekse yatıyor.
Hiç sorma. Tolga'yla sözleşiyoruz, uyuyakalıyorum. Normalde öyle uyuyakalma gibi bir huyum yok.
Ben de bir saat Remzi abi kesin video editliyor düz işte adam yatıyor.
Yani öyle abi, YouTuber'lar yatarak para kazanıyor. Ama sen çok basit geliyorsun. Şşş, trivel atan adam değildir. Evet, gördünüz mü arkadaşlar?
Ya bak baştan desene.
Ben dedim, işte durmadan önce dedim.
2-0 yeniliyorum bot.
Ne 2-0? Oha hocam, adam öldü.
Lan.
Lan nasıl atamadın? Çok güzel, çok güzel.
Ya, lan. Hayır.
Gerrard bıraktı. Rashford gömçürdü. Hadi oğlum gol sevinci yap.
Sen var ya beleş beleş.
Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Yetenek oğlum, yetenek, yetenek. Saf yetenek ya.
Yetenek mi?
Tabi lan. Bu ülkeye gelmiş 4 tane saf yetenek var. Hacı, Alex, Sergen, ben. Lan bir şey anlatıyoruz gevşek.
Turkish Maradona.
Evet aynen aynen. Maraş'ın Maradona'sı diyorlar bana arkadaşlar. Kırmızı.
Bana da işte.
Lan nasıl ben mi yaptım? Uzun topçu karaktersiz.
Uy. Sen kimdin? Maraş'ın neydi? Ağlayanı mı? Remzi abi 3-1. Aa şey 30. Ha, pardon.
<laughs> Ya oğlum şunu yapma diyoruz be.
Canım. Remzi abi ne oldu? Beckham Beckham. Pastara bak. Hep ezber oynuyorsun abi bu ne?
La ezber oynamıyorum, toparlamaya çalışıyorum.
E,
Abi.
sen şimdi bu Beckham'a laf mı ettin?
Arkadaşlar adam sadece uzun topla oynuyor.
Ya uzun top dedi Vieira'yı beşik atıyorum. Burada hareket kalmıyor.
Ya he he.
Xabi Alonso'dan mükemmel defans. O ne abi?
Çok şanslısın gerçekten. Şu hayata var ya. Şansla doğmuşsun, şans eseri de yaşıyorsun.
Allah'a şükür. Yaşamaya çalışıyoruz.
Ya gerçek. Aha aha. Oğlum ne bu senin bu uzun topçuluğun ya?
Remzi abi senin defans otoban. E sen ağlıyor musun?
<laughs> Evet. <laughs> Al.
Hayır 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 hayır.
Ya ama bak bunu yaşamaktan nefret ediyorum.
Uy.
Bak bak.
Uy.
Oğlum çok ballı.
Abi Xabi Alonso büyüktür Vieira diyebilir miyiz?
Aynen kardeşim şu an.
Uy. Oh grup. Uy. Lan. Hayır. Donnarumma. Allah razı olsun bot.
Oğlum benim oyunculara rağmen nasıl çabalıyorum farkında mısın?
Ya niye çabaladın? Bir tane gelişine vurunca çabalanır mı?
Ya nasıl bak. Kendi emeklerimle nerelere geldim ya.
İzle gol o zaman. Lan oğlum dur oraya değil.
Bizden bir kişi yok mu lan orada?
Var abi.
Ver.
Dur halledeyim hemen. Şu topu ver mesela bana bir. Fazla oynama. Ha mesela bak şu hatayı çok işte botlar bunu yapıyor. E-sporcuyu izle şimdi.
He, hadi bakayım izleyelim.
Ay.
Tolga istatistik kazma, ağzına tükürürüm senin. <laughs>
Ben yendiğim maçta <laughs> istatistik.
Yalandan istatistik kasıyor ya. Sonra neymiş, ben eze eze oynadım.
Golü izle o zaman. Oy. Oy.
Bak hep zamana.
Hayır. <laughs> Allah'ım beni affet.
Bak nasıl kastırdı.
Teşekkür ederim.
Oha! Bak gördün mü?
Aha.
Sesi de kastı. Bunlar hepsi bilerek. Dalan şut.
Bak gene Rashford'dan gol. Remzi abi.
Adamı öyle sustururlar. Adamı öyle sustururlar Tolga. Gördün değil mi? İçine kaçtı, içine.
Tamam gol atamadım. Ben tutmadım. Sadece ağlamanı dinlemek istiyorum.
Oho Tolga, böyle kastıracaksa oynamayalım.
Tamam. Kastırıyor. Baba nasıl kastırıyor benim hatamla.
İzle, şovu izle.
Benim stoperim büyüktür senin stoperin. Campbell çöp. Aha kaka.
Campbell mı çöp?
Hocam. Evet. Maldini varken. Gel. Ya TikTok'tan bildirim geldi. Mert videonuzu beğendi diye. Hayır.
Ya bu da bahanem mi? Bu da bahanem mi? Bu kadar mı düştün? Bu kadar mı düştün?
Ha? Mert yavrum son videomu beğenmezsin şimdi.
<laughs>
At buraya. Buraya at. Ne yaptın? Bak işe yarıyor galiba. Oy.
Oy!
Donnarumma. Ne oy diyor. Senin şutun boştu. Donnarumma olmasa gene şekil olsun. Konuşamadım. Boğazımı kırsak ki. Ne diyorum lan ben?
Boğazına ne girdi? Ya yeter be!
Uy. Donnarumma abi yeter. Hayır.
Tolga yeter yeter!
Oy. Lan.
Ya <laughs> küfür etme, küfür etme, küfür etme. Niye küfür etme? Evet arkadaşlar, bipleyeceğim orayı. Tolga gol yerken küfür etti. Böyle bir gülme tuttu, şu an çok fenayım. Gözümden yaş geldi bak.
Remzi abi yaşıyor arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Aa, ölüyordum lan. Hocam.
Abi vallahi 3 tane pas attım. Üçü de senin, uzun atacağım bir daha ya.
Hocam.
İstediğin kadar bot.
İstatistiğe bak. İsabetli pasa bak. Şuta bak. Kaleye bulana bak. Topa sahip olmaya bak. Ne diyeyim ben?
Sonuca bak bir de.
Baba daha ikinci yarı var. Gel. Gel. Gel.
Evet tamam, ikinci yarı varsa niye ağladın o kadar?
Gel.
Pas mas.
Gel de gel.
Daha ikinci yarı var.
Bırak. Bırakın gelsin.
Gel hele gel.
Hadi bak.
Kakayla müdahale. Golü izle. Bak gol geliyor.
Yok lan hemen.
Klaslı izle.
Aha.
Şunu saldırtıracağım.
Ben de. Easy. Hayır. Donnarumma bebeğim. Ne yapıyorsun?
Şut fake'i.
Ağlama sonunda bana bunları yapıp ha. Oy Xavi.
Oha lan ne ayak var ki onda.
Bak. Nasıl?
Ya uzun atma. Puf.
Ne? Arkadaşlar Remzi abi küfür etti. Buraları bipleyeceğiz.
Niye uzun atıyorsun lan?
Uzun mu? Bir bak bakayım.
Uzun tabii ya. Güzel kardeşim.
Remzi abi ne oluyor Remzi abi? <laughs>
<laughs>
Bak uzun atma. Bana uzun atma.
Lan adam verkaç kaçırdı. Verkaç yaptım verkaç.
Oh! Bu vur kaç mı şimdi? Hadi bunu da çık.
Vurkaç videodan sonra.
Lan.
Hmm.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar hepinizi seviyorum benim son.
Hadi bakalım.
Az farklı. Aa.
Az farkla aynen. Bir tane daha kale olsa zor girer.
Bir tane daha kale olsa zor mu girer? Deneyelim mi?
Dene alabilirsen koy, al koy.
Tamam gel.
<laughs> Beckham. Başlıyoruz hocam. Bak zamanı nasıl oynuyor bak hele. Ya
Yo Beckham'ın sol ayağı büyüktür senin takımın. İzle. Aha. Yıllardır bu anı bekliyor Xavi. Biraz daha bekleyecek.
<laughs>
Abi Xavi'nin 65 hızı var. Ben ne yapayım? <laughs> Saldır oğlum. Aha. Oy. Bak Hernandez bak. Bak yeter.
harikasın. Vieira.
Kaka harikası.
Ya bu ne, bu ne arkadaş ya?
Allah belanı versin.
Çık çık.
O 90. Hayır. Lan. Oğlum bak. Hernandez sana güvenmiyorum. Oy.
Ya oho!
Oha.
Tolga çok şanslısın. Bak çok ballısın.
Remzi abi.
Çok ballısın.
Pembe bal. Lan ben zaten sana 2 asist yaptım. Daha ne istiyorsun?
Ya bırak oğlum. Saçma sapan uzun uzun atıp gidiyorsun gol atıyorsun.
Bana uzun bana.
Sen de haklısın. Sonuçta sen hayatında uzun kavram olmadığın için bilmiyorsun. Çok şaşırıyorsun.
Korkmak için 2 dakika bekledin değil mi?
Efendim?
<laughs> Seviyorum dedim abi seni.
Seviyor musun?
Sen bekle küçük minna soktum gel buraya.
<laughs> Küçük bir tövbe estağfurullah. <laughs>
Saldır oğlum.
Hayır lan. Saldır Kanarya.
Ay!
Oğlum ciddiye alamadım ya.
Remzi abi. Oy geliyorum izle. Küçük minnak. Gir oğlum. Oy çalımı gördün mü? Adamı mal ederek çalım. Şunu gol yiyerek çalım.
Hocam Owen. Çok hızlıdır.
Arkadaşlar bu yaptığım için özür dilerim.
Ahlaksız herif.
Remzi abi.
Hocam kırmızı. Sarı ne lan?
Kırmızı mı? Sarı ben kaymadım ki.
Yaparken özür diledin diye mi?
O kadar. Evet. Ne yaptı? Carlos ölü yaprak mı ne? At iki gol.
Dışarı döndü. <laughs> Niye dışarı?
Remzi abiden
Öyle yapmak taktikleri arkadaşlar.
küçük minnak. İzle, küçük minnak aldıysa o topu daha vermez. Bu adam çok iyi ya.
Tamam. <laughs>
Abi ben buna süper yedek çıkardım. Bu benim yerli lovun. Lan. Aha.
Hadi bak.
Remzi abi top yerine biraz Carlos'u geçirdim. <laughs>
Çok güzel boşluk gördüm.
Hayır. Hayır. Gol yeme. Golü izle. Abi sen boşluğu gördün ya, golü izle.
Lan bu nasıl geçti?
Küçük küçük.
İzle.
Sen var ya hayatımda gördüğüm en şanslı adam. Aha. Aha. Eyvallah. Şimdi
He. Tolga bak böyle saçma sapan zaman eritiyor.
golü izle. Ben mi? La taştan neyin zamanı bir saniye geçiyor. Aha 71 30.
<laughs>
Golü izle.
Tolga.
Az farklı. Bak hep az.
Az farkla taca çıktı.
Olsun be. Sen bu vatan için çok şey yaptın benim. Hayır. O abi Beckenbauer'im ne benim.
Oğlum niye kasıyor lan ben atağa çıkarken?
Aha gol yedik. Lan.
Bu ne Allah'ım?
Abi benim yeni kalecimi buldum bak. Hayır. Hayır ya. <laughs> Aha.
Allah'ım çıldıracağım.
Donnarumma al diyebilir miyiz? Deriz tabii lan. Donnarumma büyüktür bütün kaleci. Aha geliyorum. Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuk.
Bir atağa çıkıyor merasimle 37 kişiyle çıkıyor. Ben be. Koş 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 koş. Bir atak 25 dakika süremez ya. İki tane kanat almış göbeğe koymuş.
Hilal bıyıklı. Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuk. Aha gel. Aha. Küçük şerefsiz.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Aslanım. La, abi sana çalışıyorum ben ha, haberin olsun.
Abi ben niye Torres almadım ki ya?
Inzaghi ne alaka? Ha, iki tane süper yedim.
Çok yavaş geldi. Süper yedek ya. Ama çok yavaş kaldı.
Bir şeyler deniyorum ama şu golü atarsam maç bende.
Hadi bakalım.
Topun çok güzel paslar atıyorsun. Teşekkür ederim kakacığım. Gol yiyeceğiz şimdi. Abi bu Inzaghi çöp bu arada. Hangi... Lan hayır ya. Hayır bak çöp dedim adamın şeyinden gol yemek istemiyorum. Hayır. Bak. Kızım.
Ya bu ne?
Lan hayır.
Oo, bu ne? Carlos.
Bak, hayır.
Bıraktı Beckham'a. Beckham Gerrard'a. Gerrard bıraktı Inzaghi. Abi. Niye?
Inzaghi çöp bu arada.
Allah'ın cezası Inzaghi ya. Rummenigge tamam bıraktı.
Aha.
Ya kasma lan, niye kasıyor? Tolga niye kasıyor bu ya?
Türk Telekom ya abi.
Hadi bakayım.
Sıkıntı var galiba.
Bir şey olmaz.
Bak şunda bile kastı gördün. Anladım.
Aga be. Olmadı. Hadi bak.
Şunu da engelleyeyim de bari. Gol yemeden bitirek. Son dakika gol gelirse ağlayacağım mı abi? Ona göre atmayacağım.
Bitti.
<laughs>
Dakika 65-70'ten sonra ikimiz hiçbir türlü top oynayamadık. Ama onun öncesinde güzel maçtı. Tolga yendi. Bala çalsaydı kalesinin 9 kurtarışı var. Ve özellikle ikinci yarı ben ataklara çıkıyordum. Çok fazla kastırdı. Tolga hileyle hurdayla kazandı. Tebrik ederim.
Ben rica ederim.
Sen bu işi artık meslek haline getirmişsin kardeşim.
Remzi abimden öğrendiğim hilelerle bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Öyle mi? Peki. Bak ben bir saat pas oranım 80 üstündeydi. İkinci yarı 74'e kadar düşmüş. Tolga'nın küfür ettiği yerleri de kırpacağız mecburen. Tolgacığım eline koluna sağlık.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Niye çoğul konuştum? Bir yerde ettim. Küfür ettiği yerlerde.
La sus. Video boyunca ahlaksızlık yaptık.
Ne? Çıkar göster.
Tamam, videodan sonra gösteririm. Arkadaşlar videoyu beğenseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Ay,
Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.
küfür ettiği yerlermiş. Bir